Galatasaray gelecek sezon için hangi kaleciyi transfer etmeli? Başlıyoruz. Öncelikle Fernando Muslera'nın takımdan ayrılacağını biliyoruz. 14 yıllık Nando saltanatından sonra hangi kaleci gelirse gelsin çok az krediyle başlayacak. Şu an Galatasaray kaynakları 3 isim üzerinden konuşuyor. Emiliano Martinez, Chevalier, Bulka. Öncelikle Chevalier ile başlayalım. Chevalier 23 yaşında, Fransız, 1.89 boyunda, inanılmaz iyi refleksleri olan mükemmel bir kaleci. Ancak piyasa değeri 30 milyon euro ve çok pahalı bir Fransız pasaportu var. Tahminlerime göre Galatasaray bu transferi zorlarsa 30 milyon civarına, 25-30 milyon civarına anca bitirebilir. Gelelim Marcin Bulka'ya. Kendisi 25 yaşında, Polonyalı, boyu 1.99. 5 senedir Nice'de oynuyor ama son 2 sezondur düzenli bir şekilde forma giyiyor. Bulka bu sene Fransa Ligi'nde 34 maçta görev alırken kalesinde 41 gol gördü. 8 maçta da kalesini gole kapadı. Bulka'nın piyasa değeri 20 milyon euro ancak Bulka'nın ısrarı yoğun bir şekilde olursa Şampiyonlar Ligi'nde oynamak için Galatasaray bu transferi 15 milyon euro civarında bitirebilir. Gelelim Emiliano Martinez'e. Dostlar, Martinez'i anlatmama gerek yok. Kendisi dünya şampiyonu. Dünyanın her yerinde kendisini kanıtlamış olağanüstü bir kaleci. Arjantinli Volkan Demirel diyebiliriz. Kudurtucu bir tarzı var. Ancak bir eksi tarafı bu sene 33 yaşına girecek. Martinez eğer gelirse en fazla 3 yıl Galatasaray'ın kalesini koruyacağını düşünüyorum. Martinez bu sene 36 maça çıkmış. 36 maçın 45'inde gol yerken 8'inde de kalesini gole kapatmış. Bu istatistiklerin Premier Lig'de olduğunu unutmayalım. Martinez'in piyasa değeri 25 milyon euro olsa da yaşından dolayı bu transferin çok daha uygun fiyata biteceğini düşünüyorum. Siz Galatasaray yönetiminin yerinde olsaydınız hangisini getirirdiniz? Yorumlara bekliyorum.